MİT Müsteşarı ile ilgili muhalefetin de bir e, açıklaması oldu. E, bir partiye üye olan kişi MİT Müsteşarı olamaz dedi. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bunu kimin söylediğini az çok tahmin ediyorum.
Haluk
Söyleme gerek yok. Çünkü çok konuşan ama boş konuşan insanlar üç dört tanedir. Bunlardan bir tanesi de o kişidir. Yani soyadının öyle çok iddialı olduğuna bakmayın. Aslında boş konuşan, sinirli konuşan, ağzına geleni söyleyen, hakaretten başka bir şey bilmeyen bir garip siyasetçidir. Siyasette en sevilmeyen insanlar çok konuşan, çok boş konuşanlardır. Bunları her zaman da tespit edebilirsiniz. Arkadaşlar, seçim kanunu, bakınız sizlere, biz hamdolsun ki yaptığımız her işi sağlam yapıyoruz. Milletvekili seçimi kanunu, seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanun, Yüksek Seçim Kurulu kararları, Başbakanlık Devlet Personel Başkanlığı'nın kararları ve bununla ilgili bütün mevzuatı içeren konular önümde. Şimdi ben size bunun özetini söyleyeyim. Her kamu görevlisi milletvekili adayı, aday adayı olmak için görevinden ayrılabilir. Geri dönüşleri de mümkündür. Sadece bazı görevlerde bulunanlar istifadan sonra geri dönemezler. İşte subaylar, astsubaylardır, T S K mensupları, yargı mensuplarıdır ve çok seçilmiş, sayılmış insanlardır. Bütün bu istisnaları dikkate aldığımız zaman MİT müsteşarının aday adaylığından sonra geriye dönemeyeceğini, bir partiye üye olmakla da zaten alakası yok. Yani aday adaylığını koyan bir insan otomatikman partiye üye olmak durumunda değil. Hiçbir kanun partiye üye olduktan sonra aday adayı olur demiyor. Ben görevimden yirmi beşinci dönem milletvekili aday adaylığı için istifa ediyorum diye bir talepte bulunur. Başındaki amir de ona kabul edildiğine, alındığına dair bir belge verir. O belge seçim kuruluna verilir ve o kişiyi artık görevinden ayrılmış ve aday adayı olmuş sayılır. Bunun geriye dönüşleri şöyle olur. Yani elimdeki bütün belgelere göre, ben de zaten biliyorum, yıllardan beri seçimin içinde yaşayan bir insanım. Bir insan aday adayı olmuştur. Sonunda mesela bu seçim için yedi Nisan tarihi önemlidir. yedi Nisan tarihinde siyasi partiler adaylarının geçici olarak Yüksek Seçim Kurulu'na verirler. Bir insan X baktı ki listede ismi yok. Yani aday adaylığından adaylığa geçememiş. Hemen ertesi günü müracaat ederse eski görevine veya eşdeğer bir göreve hemen dönebilir. Veya orada da ismini gördü, tamam aday oldu, seçimlere girdi ama milletvekili olamadı. Yine o zaman da geri dönmek isterse yine geri dönmesi mümkün olabilir.
Daha aday adaylığından adaylığa geçememiş. Bayağı da bir zaman var. Hatta basitleştireyim. Dün istifa etmiş görevinden aday adaylığı için müracaat etmiş. Bugün bir dilekçe vererek aday adaylığından vazgeçiyorum, eski görevime dönmek istiyorum dese bu da mümkündür. Mümkün olmayan nedir? Sadece yargı mensuplarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları. MİT'in ne kendi özel kanununda, ne milletvekili seçimi kanununda, ne seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunda, ne Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarında aday adaylığı için müracaat etmiş birisinin daha o noktaya bile gelmeden geri dönmek isteğini mutlaka karşılamak zorundayız. Burada olan şudur: MİT müsteşarımız aday adayı olacağını ifade ederek görevinden ayrılmıştır. Bu görevinden ayrılmada Sayın Başbakan bizzat ona bağlı olduğu için söylüyorum. Başka bir kurumda olsaydı ilgili bakan diyor. Onun onayıyla da aday adaylığına yolu açılmıştır. Bugün şimdi tersine bir prosedür uygulanacaktır. O kişi ben aday adaylığından vazgeçiyorum diyecektir. Ona onay veren makam da eski görevine iade edecektir. Bu işlem de tamamlanmıştır. Şimdi o konuşan kişi, bu adam aday adayı oldu, o partiye de üye oldu, artık geri dönemez derse cehaletini ortaya koyar. Bu kadar cehalet de ancak ilim tahsiliyle mümkündür.